Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çeyizlik yeleklerde kendi yeleklerinizde kullanabileceğiniz harika bir iki şiş örgü modeli anlatacağım. Hem çok güzel hem de böyle nerede kaldım derdiniz olmayacak, model kendiliğinden ilerleyecek arkadaşlar. Çok hoş, çok şık, böyle sarmaşık modeli. İp olarak bir tane angora iple deneyeceğim. Sizinle birlikte de 100 gram 340 metre ip var elimde, gri gördüğünüz gibi. Bu iple deneyeceğim. 3 numara şiş kullanacağım. Modelimizden bahsedeyim. Modelimiz 12 ilmek ve katları artı 5 ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Başta ve sonda da kaç ilmek olmasını istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Desenimizin ara deseni kahve çatlağı deseni kullanacağım arkadaşlar. Dilerseniz lastik kısmında kahve çatlağı kullanırsanız çok hoş, çok güzel olur. Ben ayrıyeten o şekilde deneyeceğim. Çünkü iki kahve çatlağı deseni üzeri desen olacak. Yani tam denk gelecek arkadaşlar modelimiz. Evet, sizinle birlikte bir desen çalışacağım. Bir desen için şöyle ipimi kenara alayım. Evet, ben ilmeklerimi attım arkadaşlar. Kolaylık olsun diye bir sırada bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şişimde toplamda 19 tane ilmeğim var. Siz de benimle aynı şekilde yapabilirsiniz. 19 ilmek atıp bir sıra ters örün. Eğer ki yelek örüyorsanız da lastik örgüden sonra şimdi benim ördüğüm gibi başlayabilirsiniz. Evet, iki sırada hazırlık yapacağız arkadaşlar modelimiz için. O yüzden ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters örüyorum. Ortada desenimiz olacak arkadaşlar. Tek desen çalışacağız. Başta ve sonda kahve çatlağı deseni yapacağım. Evet, kenar ilmekten sonra bir ters ördüm. Şimdi kahve çatlağı deseni yapacağım. Karşımda 3 ilmek var. 3. ilmeği şöyle genişletip bu iki ilmeğin üzerinden atlatıp sol şişimin önüne bırakıyorum. Sonra bir düz ördüm, doladım. Diğer ilmeğimi de düz ördüm. Evet, kahve çatlağı desenimi yaptım. Şimdi modelim için 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane düz, 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. Yine kahve çatlağı deseni yapacağım. Karşımda 3 ilmek var. 3. ilmeği genişletip şöyle 3. ilmeği iyice esnetip sol şişimin önüne bıraktım. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde tersler ters, düzler düz örülecek. Yani gördüğümüz gibi öreceğiz.
Kenar ilmekten sonra karşımda bir düz ilmeğim var, düz örüyorum. Kahve çatlağı desenimi arka yüzden ters örüyorum. 3 tersten sonra 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane ters, 4 düz var karşımda, düz örüyorum. 2, 3, 4. Kahve çatlağı desenim ters, 3 tane ters örüyorum. Artırdığım ilmek de ters. Bir düz, kenar ilmeği de örüp sırayı tamamladım. Çevirdim. Evet, ön yüzdeyim. Bu sıra desenimizin birinci sırası olacak arkadaşlar. İki sıra hazırlık yaptık. Şimdi desenimizin birinci sırasında kenar ilmekten sonra bir tane ters ördüm. Kahve çatlağı deseninde bu sıra hiçbir işlem yok. Sırayla üçünü de düz örüyorum. Desenim için karşımda 4 tane ters var. 2 tanesini örüyorum. 1, 2. Burada düz ilmeğim var. Gördüğünüz gibi o desenimin dalı oluyor. Şöyle iki ters ördükten sonra bu düz ilmeğim bakın. 1, 2 yuva aşağısına iniyorum. 2 yuva aşağısına indim. Buraya girdim. İlmek aldım. Doladım. Çok geniş tutmuyorum gördüğünüz gibi. Doladım, 2 oldu. Tekrar aynı yuvaya girdim. İlmek aldım, 3. Doladım, 4. Tekrar aynı yuvaya girdim. İlmek aldım. 5 oldu. 5 tane olduktan sonra ipimi öne alıp 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Bunlar zaten ters ilmekti, ters ördük. Bir düz. 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. Kahve çatlağı desenim var. 3 ilmek. Onları düz örüyorum. 2, 3. Bir ters. Kenar ilmek. Evet, modelimin birinci sırasını bu şekilde tamamladım. Çevirdim. Arka yüzden tersler ters, düzler düz örülecek. Kenar ilmeği örmeden aldığım bir düzüm var, düz örüyorum. Karşımda 3 ilmek tersim var, ters örüyorum. 4 tane düzüm var, düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Burada bakın bir ters ilmeğim var, ters ördüm. 2 tane düz ilmeğim var, düz örüyorum. 1, 2. O 5 tane ilmek çıkarmıştık. Onları sırayla ters örüyorum arka yüzden. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 düz ilmeğim var, düz örüyorum. 3 ters.
Bir düz, kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin ikinci sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Ön yüzde üçüncü sıradayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Bu sırada kahve çatlağı desenimi yapacağım. 3 ilmek var karşımda. 3. ilmeği şöyle esnetip sol şişimin önüne bırakıyorum. Bu iki ilmeğin üstünden atlatıp sol şişimin önüne bıraktım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. 2 ters. Evet, bu sırada desende hiçbir işlem yok. Gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 tersten sonra 5 tane düz. 2, 3, 4, 5. 2 ters, bir düz, 4 tane ters. Kahve çatlağı desenim var. 3. ilmeği esnetip sol şişimin önüne bırakıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz. Bir ters. Kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin 3. sırasını tamamlamış oldum. Evet, çevirdim. 4. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzden yine tersler ters, düzler düz örülecek. Kenar ilmekten sonra bir düz, 3 tane ters. 4 düz var karşımda, düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir ters ilmeğim var, ters ördüm. 2 düz ilmeğim var, düz örüyorum. 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5. 2 düz, 3 ters, bir düz, kenar ilmek. Çevirdim. Evet, 5. sıradayız ön yüzde. Kenar ilmeği örmeden aldım. Bir tersim var, ters örüyorum. Kahve çatlağı deseninde bu sırada bir işlem yok. Sırayla üçünü de düz örüyorum. 2 ters. Evet, burada badem şeklinde desenim var, yaprağım var diyelim ya da bu 5 ilmeğin ilk ikisini örüyorum. İkisini bir ördüm. Burada bir eksiltme yapmış oldum. Evet, ikincisini tek örüyorum. 2 ilmeğim kaldı. Burada 2 ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bu şekilde. 5 ilmeği 3 ilmeğe düşürdük. 2 ters, 1 düz, 4 ters, Kahve çatlağı desenimi düz örüyorum. 1, 2, 3. Bir ters, kenar ilmek. Evet, 5. sırayı tamamladım. Arka yüzde 6. sıradayım. Sırayla gördüğüm gibi örüyorum. Kenardan sonra bir düz, 3 ters, 4 düz, 1 ters, 2 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters, 1 düz, kenar ilmeği de düz örüp modelimin 6. sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Ön yüzde 7. sıradayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım, bir ters. Kahve çatlağı desenimi yapıyorum. 3. ilmeği esnetip sol şişimin önüne bırakıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz. 2 ters ilmeğim var, ters örüyorum. Evet, burada yaprağımda 3 ilmek kalmıştı. Şimdi üçünü bir örüyorum. Ve tamamen kapatmış oluyorum. 5 ilmek çıkardık. Onları düz örerek devam ettik. Önce 3'e, sonra tek ilmeğe düşürdük. 2 ters, 1 düz, 4 tane ters. Kahve çatlağı desenimi yapıyorum. 3. ilmeği sol şişimin önüne bıraktım. Bir düz, bir dola, bir düz. Bir ters, kenar ilmek. Evet, 7. sırayı da tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde 8. sıradayım. Yine gördüğüm gibi öreceğim ama burada bir işlem var arkadaşlar. Kenar ilmekten sonra bir düz ördüm. 3 tane ters örüyorum. 2, 3. Şöyle 4 tane düzümü örüyorum. Bir ters. Evet, karşımda 2 düz, bir ters, 2 düz var. Buradaki ters ilmeği yok etmemiz lazım. Şöyle ilk iki düzümü ördükten sonra bir ters ve bir düz ilmek var. Düz ilmeği bakın ters örmeden aldım. Düz ilmeğin yönünü çevirdim. Sol şişime aktardım. Sağa doğru ikisini bir örüyorum. İkisini bir düz olarak ördüm. Bir düz, 3 ters, bir düz, kenar ilmek. Evet, 8. sırada şöyle bakın. Yaprağın ilmeklerini tamamen bitirmiş olduk arka yüzden. Ön yüzdeyim. 9. sıra. Evet, buradaki yaprağımızı tamamladık. Bir yaprak da şimdi burada başlayacak arkadaşlar. Aynı şekilde bunu nasıl ördüysek buradaki yaprağımızı da aynı şekilde öreceğiz.
Kenar ilmekten sonra bir ters, kahve çatlağı desenimi düz örüyorum. Bu sırada üçünü de düz ördüm. 4 tane ters. 2, 3, 4. Evet, dediğim gibi buradaki yaprağımızı yaptık. Şimdi burada sol tarafta yaprak yapacağız. Bir düz ördüm. 2 tane ters örüyorum. Burada bakın düz ördük. Bu tarafa geçtiğimiz için burada yaparken ikinci sıraya batmıştık. Şimdi üçüncü sıraya batacağız. Çünkü bir sıra örmüş olduk fazladan. Düz ilmeğimin altına doğru sayıyorum. Bakın 1, 2, 3. sıraya geriye doğru 3. sıraya girdim. İlmek aldım. Eliniz alışırsa kolaylıkla yaparsınız. Bakın girdim, ilmek aldım 1. Doladım 2, girdim, ilmek aldım 3. Şöyle 3, doladım 4, tekrar girdim, ilmek aldım 5. İpi kendime doğru aldım, 2 tersimi ördüm. Kahve çatlağı desenim 3 tane düz, bir ters, kenar ilmek. Evet, 9. sırayı tamamladım. Arka sırada 10. sıradayım. Arka yüzde 10. sıra. Kenar ilmekten sonra bir düz. Karşımda 3 ters var, ters ördüm. Bir düz. Pardon, burada bir düzüm daha var. 2 düz. 5 tane ters. 1 2 o çıkardığımız ilmekler ters. 4 oldu. Evet, şöyle. 5. tersimi ördükten sonra 2 tane düz. 1 2 1 ters, 4 tane düz. 1 2 3 4 3 ters, 1 düz, kenar ilmek. Evet, 10. sırayı tamamladık. Ön yüzde 11. sıradayız. Kenar ilmek örmeden aldım, bir ters. Kahve çatlağı desenimin 3. ilmeğini aldım. Şöyle geri esnetip sol şişimin önüne bıraktım. Bir düz, bir dola, bir düz. 4 tane ters. 1 2 3 4 bir düz, 2 ters. Desenimde hiçbir işlem yok. Gördüğüm gibi örüyorum. 2 tersten sonra 5 tane düz. 2 3 4 5 2 ters. Kahve çatlağı desenim için 3. ilmeği aldım. Sol şişimin önüne bırakıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz. Bir ters, kenar ilmek.
Evet, 11. sırayı tamamladım. Arka yüzde 12. sıradayım. Gördüğümüz gibi örelim arkadaşlar. Tersi ters, düzü düz örerek sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzden 12. sırayı tamamladım. Ön yüzde 13. sıradayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Kahve çatlağı desenimi bu sırada işlem yok. Düz örerek ilerliyorum. 3 tane düz ördüm. 4 ters. Bir düz, 2 ters. Evet. Bu sırada 5 tane düz ilmeğim var. 3'e düşüreceğim ilmeklerimi. İlk ikisini birlikte düz olarak ördüm. Ortadaki ilmeği tek örüyorum. Son ikisini de böyle ilk ilmeği örmeden aldım. İkincisinin yönünü çevirip ikisini sağa doğru düz olarak ördüm. 5 ilmek 3'e düştü. 2 ters, 3 tane düz, 1 ters, kenar ilmek. Çevirdim. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüp sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzden 14. sıramı tamamladım. Ön yüzde 15. sıradayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Kahve çatlağı desenim için 3 ilmeğin üçüncüsünü esnetip sol şişin bıraktım. Bir düz, bir dola, bir düz. 4 ilmek ters. 1, 2, 3, 4. Bir düz, 2 ters. Evet, yaprağımda 3 ilmeğim kaldı. 3 düz ilmeğim kaldı. Bu 3 düz ilmeğin 3'ünü bir düz olarak ördüm. 5 ilmekten bir ilmeği düşürdüm. 2 ters, 3 düz ilmeğim var. Kahve çatlağım. 3. ilmeği esnetip sol şişimin önüne bıraktım. Bir düz, bir dola, bir düz, bir ters, kenar ilmek. Evet, çevirdim. Arka yüzde 16. sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada ne yapıyorduk? Ön yüzde yaprağım bir desene düştü. Bir ilmeğe düştü. O bir ilmeği bu sırada eriteceğiz arkadaşlar. Yani yok edeceğiz. 3 ters. Şöyle bakayım. 3 tersten sonra bir düz ördüm. Burada şöyle mantık şu arkadaşlar. Şöyle yaprak dışa doğru baksın diye burada Şöyle nasıl desem. Burada iki ilmeği örüp ondan sonra düz ilmekle yer değiştirip ördük. Burada da bu tarafa bakması lazım. O yüzden bu ikisini bir bu şekilde öreceğim. Şöyle bakarsak da şimdi bu ikisini örmüş olacağım. Bakın. Bir düzden sonra sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bu şekilde öreceksiniz bu tarafta. Sonra iki düz. Evet, zaten 4 düz ilmeğimiz vardı. Yine 4 düz ilmek oldu. Bir ters, 4 düz. Yani ilmek sayımız yine başladığımız gibi 19 ilmek oldu. Bir düz, kenar ilmek. Evet, 16 sırada bir desenimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel oldu. Şimdi birinci desen sırasında, yani birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. O sırayı tekrar göstermek istiyorum. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Kahve çatlağı desenim için 3 tane düz örüyorum. Ne yapmıştık? Birinci desenimizin birinci sırasında 2 ters örmüştük. Burada düz ilmekten 2 sıra aşağı iniyorum. 1, 2. Buraya girdim, ilmek aldım. 1, doladım 2. Tekrar girdim, ilmek aldım 3, doladım 4, girdim, ilmek aldım 5. İpimi öne alıp sıradaki iki ilmeği ters örüyorum. Gördüğünüz gibi hemen modeli ezberlersiniz arkadaşlar. Bir düz, 4 ters, 3 düz ilmek kahve çatlağı için, bir ters, kenar ilmeği de düz örüp sırayı tamamladım. Evet, yaprağımız bir sağda bir solda olacak. Çok hoş, çok güzel. Böyle bu tür iplerle de örebilirsiniz. Çok da yakıştı. Şöyle ince iple göstermek istiyorum size. Şöyle çağla yeşiliyle ördüm. Bayağı da büyük başladım gördüğünüz gibi. İki şiş kullandım sığmıyor diye. Şöyle kahve çatlağı yan kısımda 4 tane yaptım. Alt kısmında açık kahve çatlağı uyguladım. Şöyle iki desen üzeri, iki kahve çatlağı üzeri bir desen oluşuyor. O yüzden tam denk düşüyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Başlayabilirsiniz. Muhteşem olur. Bana gelen resimde kırmızıyla örülmüştü. Muhteşemdi arkadaşlar. Böyle bordo kırmızı.
Arkası da bu şekilde. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hem aklınızı karıştırmıyor hem de çok hoş, çok güzel. İnce iple de çok zarif durdu. Kalın iple de daha güzel durur diye düşünüyorum. Böyle inşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.